Cuma günlerinin reyting rekortmeni dizisi Yalı Çapkını'nda heyecan devam ediyor. Videoya geçmeden önce Suna Saffet'ten kurtulup Abidin'le beraber olsun diyenler videoyu beğensin. Bakalım kaç kişi bizimle aynı fikirde. Dizinin önceki bölümünde olaylar bir hayli karmaşıklaşmaya başladı. Bir yandan Suna hiç beklemediği anda deyim yerindeyse Saffet'in kucağına bırakıldı. Öte yanda ise Ferit ve Seyran zorla ayrıldı. Tüm bunlar olurken güzel şeyler de oldu elbette. Fuat'ın hayatını kaybettiği kazada Asuman burnu kanamadan kurtuldu. Bu olay Fuat'ın ölümüne üzülenleri bir nebze mutlu etti. Peki Asuman bundan sonraki süreçte dizide olmaya devam edecek mi? Önceki bölümde Asuman zaten kendi ağzıyla yalıda kalmaya devam edeceğini söyledi. Halis Ağa nasıl ki İfakat'a zamanında sahip çıkıp sorumluluk verdi, aynı şeyleri Asuman için de yapacaktır. Hatta bildiğiniz gibi Halis Ağa'nın diğer torunu da İstanbul'a gelecekti. Önümüzdeki bölümlerde o da diziye dahil olacak ve tahminimce Asuman ile hemen olmasa bile sonraki bölümlerde aşk yaşayacaklar diye düşünüyorum.